Benim Cumhur Belediyesi. Ayrıca bu gene torba yasa şimdiye yap kadar yapılan bütün çalışmalar inkar anlamına geliyor. Biliyoruz deli durumu geçenden beş yıla geçmeyen on TL alıyordu. Bunlar öncelikle milleti dolandırıcı sayılar kendileri gibi. Kuyumcudan, doktordan, mali müşavirden, avukattan, emlakçıdan, tüm meslek gruplarında peşin vergi alıyorlar. Diyorlar ki yani siz vergi vermiyorsunuz, baştan haraç alalım diyorlar sizden. Tam bir dolandırıcılık vergisi bu. Milleti baştan kendileri gibi sayıyorlar. Kendileri gibi dolandırıcı sanıyorlar. Bu vergi, yasa, aslında torba yasanın özeti bu. Maalesef bir inkar yasası. Burada yarın görüşecek bütçede inkar ediliyor. 500 milyar borçlanma etkisi var burada. Burada daha önce çıkarılıp Bugün inkar ettikleri birçok düzenleme var yine burada. Dolayısıyla bu hem bütçeyi meclis iradesini yok saymak hem de yeni yöntemlerle vergi toplamak. En kolay işi yapıyorlar. Vergi yatırıyorlar. Trafik cezalarında öyle. Millet peşine suç işleyecekmiş gibi ceza kesiyorlar milleti kendileri gibi dolandırıcı sayıyorlar. Aslında bu torba yasanın ifadesi bu anlamı da bu. Biz arkadaşlarımızla birlikte bu inkar yasasını bu hemen bütçe öncesinde apar topar getirilen iğnelerip diye yeni ek bilgiler getirilen bir teklif bu. Maalesef Garant ödemelerle ilgili bir kısıtlama yok. Şatafatla ilgili bir kısıtlama yok. Ne var? Kuyum doktora, avukata, diş hekimine, emlakçıya haraç var. Haraç. Bunun üzerinde haraç vergisi. Haraç yasası bu. Haraç torbası bu. Bunun başka bir anlamı yok. Millet vergi veriyor. Doktoru vergi veriyor. Avukatı vergi veriyor. Kuyumcusu vergi veriyor. Emlakçısı vergi veriyor. Sen vergi vermiyorsun. Bir daha alacaksın. Bunun özeti bu.